Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere evde sürekli yatan hastası olanlar hastalarında basınç yarası oluşmaması için neler yapabilir? Onlardan bahsedeceğiz. Basınç yarası, yani diğer adıyla halk arasında yatak yarası denilen şey, hastaların uzun süre sabit yatmalarından kaynaklanan, yaşam kalitesini düşüren ve maliyeti arttıran istenmeyen bir olay. Basınç yaralarına biz neden yatak yarası diyoruz? Yatarak oluştuğu için ve hayatını yatarak geçiren kişiler kendi ağırlığından kaynaklanan temas noktalarındaki basınç nedeniyle uzun süreli hareketsizliklerde o bölgeye kan akımı bozuluyor. Bu yüzden o bölge beslenemiyor ve dokularda hasara neden oluyor. Bu durum en fazla yatarak gelişiyor ve biz buna toplum içinde yatak yarası ismi veriyoruz. Biz bu podcast'te yatak yaralarına basınç yarası kavramıyla devam edeceğiz. Çünkü basınç yaraları sadece yatarak oluşuyor algısını yıkmamız gerek. Yatmadan da basınç yaraları oluşabilmekte. Örneğin basınç yaraları oturarak veya vücudumuza takılan basınç yaratıcı materyalle de oluşabilmektedir. Basınç yarası ilk olarak bölgede kızarıklık olarak semptom gösterir. Bu evrede harekete geçilirse erken teşhisle önlemek çok kolaydır. Ancak hasta yakını ilk başta bu durumu önemsememekte, geçici bir şey olduğunu düşünüp kremler sürüp bölgeyi kapatmaktadır. Fakat birkaç gün içerisinde deri ayrılmaya ve vücut bütünlüğü bozulmaya başlar. Kızarıklık aşaması erken tanı için çok önemlidir. Peki hasta yakını basınç yarasına karşı neler yapmalı ve nasıl önlem almalı? Hasta yakını basınç yarasını önlemek için hastasına 2 saatte bir pozisyon vermeli. Erken evrede teşhis edebilirse önlem için pozisyon değişikliğinin yanında havalı yatak ve protein kullanımı da önerilebilir. Havalı yatak içerisinde hasta hareket etse dahi, yatakta dahi hareket etse doku kendini onarır ve dokuların kendini onarması hızlanır, yatak yarasında iyileşmeler görülür. Dengeli beslenme çok önemlidir, asla atlanmamalıdır. Yara iyileşmesi için protein alımı şarttır. Havalı yatak tercih edilse bile pozisyon değişikliği unutulmamalıdır. Bu çok önemlidir. Yapılan çalışmalar hastanın alt bakımının da çok önemli olduğunu göstermiştir. Yeterince yapılmayan, hijyenik olmayan ve basıya maruz kalan kuyruk sokumu bölgesinde basınç yaralarının sık gözlendiği görülmüştür. Peki basınç yaraları en fazla hangi bölgelerde bulunur? En fazla kuyruk sokumunda, yani sakral bölgede görülür. Topuk arkalarında, dirsek arkalarında, sırt bölgesinde ve prone pozisyonunda diz kapaklarında görülür. Bu bölgeler bir yastıkla desteklenmelidir. Yastıkla desteklemek de basınç yarasında çok önemlidir. Basınç yarası hastaya bakım veren kişi tarafından yapılmalıdır ve günde 2 kez pansuman değiştirilmelidir. Bu işlemi yaparken hastanın mahremiyetine özen gösterilmelidir. Yara solüsyonlarla silinmeli, pomatlarla kapatılmalı. Bazı yaralarda merhemler daha fazla etkili fakat bu yaranın cinsine bağlıdır. Yara temizliği temizden kirliye, yani içten dışa doğru yapılmalıdır.
Kısaca basınç yaralarında iyileşme sürecini hızlandıran etkenlere baktığımızda 2 saatte bir pozisyon değişikliği, havalı yatak kullanımı, günde 2 kez pansuman değişimi, protein açısından zengin beslenme, hijyen ve mümkün olduğunca yatak içinde dahi olsa hareket etmesi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu podcast'te basınç yaralarından bahsettik. Diğer podcastlerimizde görüşmek üzere.